Yönetim komutanlığını yol eden adamlar vardı 12 Eylül'de.
Hı hı.
Niye yol ediyorlardı? Falanca mürtecidir, irtica için çalışıyor.
Evet.
Filanca teröristtir, filanca bölücüdür diye Sıkıyönetim Komutanı'nın değnekçiliğini yapıyorlardı.
Hı hı.
Tamam.
Hı hı.
Onların o sol tarafa gidip garnizona gidip gelen trafik o antik perre kalıntılarına kamyon kamyon Adıyamanlı, Kahtalı, Gergerliği götürmeye vesile oluyordu. Orada işkence yapılıyordu onlara. Sebebi de bu sol tarafa gidip Sıkıyönetim Komutanlığı'na bu haberi veren adamlar.
Jurnalleyenler. Peki.
Onların alayı başbakanı hazırlamaya karşılamaya hazırlanan zevatın içindeydi. Hafıza unutmaz. Bu tırşıkçıları iyi tanıyın dedim meydanda. Bu tırşıkçıları iyi tanıyın. Bugün demokrasi havarisi kesiliyorlar. Keşke bir dönüşüm olsa, amenna ve saddakna, başımızın üstünde yeri var. Ama bunlar daha çok değil. 25 sene öncesine kadar oluk oluk insanın orada işkence görmesine sebep oldu.
Peki senin gücüne giden bu suçlamayla karşılaşmak mı, yoksa senin ismini söylenmeden bu biraz bel altından mı?
Gelecek. Yok yok,
Hani.
ismimi keşke söyleseydi.
Hı.
Benim umurum değil.
Peki.
Hiç oralara takılmam ben. Böyle bir enaniyeti aşalı çok oldu. Ben, yakınlarım, dostlarım, bugün bizim adaylarımız, adaylarımızın yakınları. Biz hep o Pirin mağaralarının yolunu tutanların içindeydik. Bir gün Sıkıyönetim Komutanının değnekçiliğini yapmaya soyunmadık. Ben bunları tanıttım Adıyaman'da.
Hı. Hı hı. Peki.
Ben gittim tekel, mağdur edilen tekel işçisiyle tütün üreticisiyle buluştum. Bunları söyledim, adlı adınca söyledim. Varsa bir yanlış, Sayın Başbakan çıksın, bu konuda sen zalimlik etmişsin, haksızlık etmişsin desin.
Evet.
Şimdi biz, Adıyaman bizi bilir, Adıyaman bizim, bütün Türkiye de bilir. Çocuk mu yakacakmışız?
Hı hı.
Biz öyle mi yani?
Hı hı.
Yani
İşte biliyorsun bir takım saldırılar oldu ya.
bunu soran o saldırıları daha olduğu gün kınadım ben. Ben hiç şiddet içeren bununla da ilgili açıklama yaptım.
Hı hı.
Bu tür materyalleri, bunların kullanılış biçimini kabul etmem mümkün değildir.
Hı hı.
Şiddet, bakın bu şiddet daha kötü bir şiddettir.
Hı hı.
Ondan daha zalim. Çünkü başbakan beni de tanır.